Ve çok sevgili konuğum bugün bizlerle, kendisi el sanatları tasarımcısı sevgili Figen Abiş. Hoş geldiniz Figen Hanımcığım.
Hoş bulduk Aslı Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Vallahi sizi gördüm daha iyi oldum çünkü <laughs> sanata doyacağız adeta bugün de yayında. Ee, az önce zaten izledik, sizin atölyenizde harika bir şey ortaya çıktı ve o da şu an burada.
Evet.
Soğuk porselen uygulamasıyla yapmış olduğu Figen Hanımcığımızın bu güzel süslemesi, kuş ve gökyüzü.
Evet.
Daha güzel bir şey var mı?
Çok.
Gökyüzüne baktığımızda <laughs> çok daha çok güzel şeyler yapıyorum diyor ama kuş ve gökyüzü insana böyle martıları hatırlatan, İstanbul'u hatırlatan, değil mi?
Evet, evet.
İstanbul, kuş ve gökyüzü deyince bir de deniz, Kız Kulesi, <laughs> daha ne olsun?
Oh, <laughs> daha ne olsun.
Gerçekten ayrı ayrı yerlere gittik ve çok daha farklı tabii ki yaptığınız işlemelerde var. Soğuk porselen nasıl bir şey?
Ev dekorasyonunda aslında çok kullanılan bir teknik.
Hı hı.
Bunu istersek evde kullanmadığımız bir objenin üzerine çiçek hamurunu kullanarak yapabiliriz. İstersek böyle hazır çok güzel şeyler var. Böyle çiçekli, böcekli ya da böyle, e, hayalimizdeki şeyleri gerçekleştirmeyi sağlayan bir malzeme aslında. E, ve soğuk porselen çalışmasının şöyle bir şey var. E, başladığınız zaman sizi gerçekten içine alıyor, çekiyor. Yeni yeni projeler hep böyle ardı ardına geliyor.
Hmm, demek ki büyüleyici bir tarafı da var. Yaptıkça yapasımız geliyor ve güzel çiçeklediniz ya, o e, kurabiyelerin olduğu şey e, cam kavanoz değil mi?
Evet.
Bu da yine soğuk porselen uygulaması ve görüyor musunuz şu gülün güzelliğini?
Evet. Bu çalışmanın en güzel tarafı kişiye özel yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani zevkinize göre, evinizin dekorasyonuna göre tamamen kişiye özel yapılabilecek bir çalışma olması açısından, e, aslında hem emek gerektiren, sonucunda da gerçekten büyük mutluluk içeren bir çalışma bunlar.
Ay evet, çok tatlıymış. Bakınız şu kırmızı güllere. Hı hı. Siz yaptınız bunu tabii yine.
Evet.
İstediğiniz şekilde dekore edebiliriz. Aslında bu Bu materyaller, bu soğuk porselen olduktan sonra istediğimiz cam olabilir. İşte başka bir bardak, porselen bardak olabilir. Yapıştırması kolay oluyor. Yani her malzemeyi aslında uygulayabiliyoruz biz, değil mi?
Her malzemeyi uygulayabiliyoruz. Soğuk porselen aslında birkaç malzeme, iki malzememiz var.
Hı hı.
Bir böyle klasik, e, çiçek hamurumuz var. E, videoda gösterdiği gibi.
Çiçek hamuru.
Evet, bunun, e, modelleme hamuru diye geçiyor. Kapatayım şimdi. Bunların çok fazla ısıda görmemesi gerekiyor. Hava aldı mı bunlar ikisi de kuruyan malzemeler aslında.
Hmm.
Bu iki malzemenin de ihtiyacımız kadar alıp, e, devamlı, e, böyle s-, streçlere ya da kapalı kutularda muhafaza etmemiz gerekiyor. Hele çiçek hamuru çok çabuk kuruyor.
Hı hı.
E, bu iki ana malzememiz var. Bu iki malzememiz farklı aşamalarda kullanılıyor. Mesela bu kil.
Ha, kil. Kil hamuru.
Mesela evet, evet, evet. Mesela çilekleri kilden yaptım. Daha böyle büyük figürler, objeler, e, böyle çizgi film kahramanları, böyle biblolar, daha böyle büyük, daha böyle figürsel şeylerde bu malzemeyi kullanabiliyoruz.
Ha. Yalnız gerçekçilik gibi neredeyse ısıracağım.
<laughs>
Çok kadar gerçekçi. Bunu tabii sizin kurabiyeleri, ay kurabiyeler çok tatlıymış.
Kurabiyeler de öyle. <laughs>
Bunu tabii bir sanat eseri yani buna biraz el sanatı, biraz o şey lazım, değil mi?
Evet.
Ay şu kurabiyelere bakın. Şu bildiğimiz yani çikolatalı şeyli kurabiye işte bakın.
Aynen, aynen. Daha istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz.
Evet. Bakın. Çok gerçekçi durmuyor mu? Bence aşırı gerçekçi. Şu da böyle waffle'lı bir şey.
Evet. <laughs>
Hap diye ağzıma atacağım şimdi. <laughs> Çok tatlı, çok güzeller.
Diyorum ya, bu iş sizi çeken bir şey. Böyle başladığınızda, e, sizi şunu da yapsam, bunu da yapsam, şöyle yapsam, böyle hayal gücünüzü coşturan, kişiye özel ve sizi için öyle bir çekiyor ki her yaptığınız çalışmada başka bir şey yapıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Mesela ben bardaklarda öyle. Şimdi her, e, böyle boş bulduğum kabağa ne yapsam, ne süslesem diyorum.
Evet.
O, e, klasik, evet, klasik çiçek hamuruyla yapılmış bir çalışma.
Burada da güllerimiz.
Bir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Hı hı.
O da çok keyifli bir çalışma.
Şöyle göster. Ay, bu böyle pasta süslerine de benziyor biraz sanki.
Evet, hatta şu anda estek mum denilen olay var. Yine bu porselen çiçek tekniğiyle yapılıyor aynı şekilde.
Hmm.
Yani bunda da çok farklı süsler, süslemeler ve kullanım alanı bunda da mevcut.
Kullanım alanı. Şöyle mesela çiçek taksak şuraya takı yapılır mı?
Takı da yapılıyor. Tabii ki yapılıyor. Ee, istediğiniz takı, kolye, küpe. Bu, e, tek farkı biraz daha küçük boyutlarda çalışıyorsunuz.
Evet. Tatlı.
Ee, küçük boyutlarda çalıştığınız zaman her yerde kullanmanız mümkün. Mesela ben bu bardağı, e, bir resim öğretmeni arkadaşıma özel çalıştım. Hem resim öğretmeni İstanbul'u çok sever.
Hı hı.
Martılar onu temsil ediyor. Denizi temsilen bir maviyi kullandım.
Evet.
Böyle bir papatyayı çok sever, bir papatyalar kullandım.
Hmm.
Böyle kişiye özel gerçekten bir hediye aldığımızda aslında bizi yansıtan bir şey aldığımızda biz daha çok mutlu oluyoruz.
Doğru. Aslında tam kişiye özel oluyor. Bakın burada neyi seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Yani hayal gücünüzün sınırı yok. Yaptıkça da yapasınız gelebilir. Mesela burada üç farklı tema: çiçek, martılar ve boyama paleti.
Evet.
E, isterseniz farklı ayrı üç temayı da neden hoşlanıyorsunuz onu katabilirsiniz.
Tabii ki yapabiliriz. Bunda şuna dikkat edeceğiz. Bir, muhakkak her, e, başladığımız projede ne yapacağız?
Hı hı.
Ona göre malzeme seçimi, e, klasik çiçek hamuru mu yoksa kil mi? E, çünkü
Çiçek hamuru ne demek oluyor? Yani çiçekten mi yapıyorsunuz hamuru?
bu nişastadan, böyle bazıları nişastadan yapıyor, bebe yağı, karbonat, yani sosyal medyaya baktıkları, baktıkları zaman hamurun nasıl yapıldığını bu
Çiçek hamuru diye geçiyor yani adı öyle ama çiçekle alakası yok.
ilk başta yok yok. Bunlarla genelde bakın alın malzemeyi.
Hmm.
Daha böyle hamur serttir.
Evet.
Videoda olduğu gibi ilk başta elimize böyle yoğururuz.
Bu çocukların oyun hamuruna da benziyor.
Elimizin gibi, gibi.
Onun gibi ama e, yani doğal malzemelerle yapılıyor. Nişasta, evdeki malzemelerle.
Tabii ki, tabii ki evdeki bebe yağı, ondan sonra evdeki tamamen bulunan malzemelerle yapılıyor.
Bebe yağı.
Ya da hazır modelleme hamurları şu anda bütün hobi marketlerinde satılıyor.
Hmm.
Eğer çok büyük şeyler yapmayacaksanız.
Çok güzelmiş. Bu da böyle stres atmak için de çok güzel bir şey. Böyle bastırırsın ya hani stresini atar.
Çok güzel.
Harika.
Kesinlikle öyle bir çalışma.
Hmm.
Ve ona karar vereceğiz ve yapıştırmak istediğimiz yüzey bizim için çok önemli. Çünkü yapıştırıcı ona göre şekilleniyor. Ee, çiçek tutkalı yapıştırıcıları var.
Hı.
Onları kullandığımız gibi e, eğer porselen ya da kaygan bir yüzeyse sıvı çivi tutkalları var. Yani duvara astığımız çivi etkisi yapıyor.
Hmm.
Onları kullanabiliriz. Silikon bazlı yapıştırıcılar var. Burada önemli olan hangi yüzeye yapıştıracağımız, hangi yüzeye uygulayacağımız, bir de ona karar vermemiz gerekiyor.
Bugün ne yapacağız peki?
Bugün bu çalışmayı yapacağız.
Bu çalışmayı, çilekli çalışma.
Evet.
Ay bu ne kadar tatlı. Bu aslında bildiğimiz bir kavanoz kapağı.
Evet.
Ama bakınız çileklerle bezenmiş daha lezzetli bir kavanoz kapağını <laughs> elde edebilirsiniz. Kapağı açtığımız zaman cam.
Her şeyi yapabilirsiniz.
Ay.
Mutfağınızda böyle güzellik, böyle bir güzel bir şey olsa, olduğunu düşünsenize, her baktığınızda mutlusunuz.
İçimiz açılıyor tabii ki. Çok harika bir şey.
Üzerine ne isterseniz yapabilirsiniz. Mutfak dekorasyonunuza göre de böyle şekillendirebileceğiniz bir şey.
Hı hı.
Bununla başlayacağız. Tabii ki akrilik boyalarımız var. Akrilik boyalarımızla renklendirme yapacağız. Ee, böyle bir porselen merdanemiz var.
Evet. Yani isteyen evde herkes bunu yapabilir mi?
Yapabilir. Ben özellikle çok fazla alınan malzemelerden getirmedim. Birkaç takviye malzemeyle yine en minimal şekilde yapılacak malzemelerle geldim bugün buraya.
Hı hı.
Herkes bunu kesinlikle yapabilir. Zaten artık e, kil olsun, çiçek hamuru olsun her yerde çok kolay bulunuyor. Bize e, böyle silikon kalıplar lazım. Mesela e, yaptığım bisküvilerin kalıpları bunlar.
Ha, bunları nereden alıyorsunuz?
Hobi marketlerinden, internetten, hobi marketlerinde satılıyor.
İnternetten, hobi marketten. Hı.
Mesela bunlar daha küçük çikolatalar, yapraklar, çiçekler.
Hmm. Bir gösterin kalıbı bana bir.
O kadar.
Hı hı.
Bunda dikkat edeceğimiz şey şu. Silikon kalıplar çok kullanım amacı çok geniş. Ben mesela sadece soğuk porselende kullanacaksam o kalıplarımı sadece soğuk porselende kullanmalıyım.
Hmm.
Başka bir işte kullanmamalıyım.
Ha, bunu mesela normal yemekte kullanmamamız gerekiyor.
Ya da mumda da kullanılıyor bu kalıplar. E, taş tozuyla yapılıp e, daha sert cisimlerde de kullanılıyor. E, taş böyle baskı taş e, figürlerde yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben bir işte kullanmalıyım o figürümü sadece.
Evet.
Ona dikkat edeceğim. Yapıştırıcıma dikkat edeceğim.
Kullan-, kullandığım malzemeyi iyi seçeceğim. Dediğim gibi çiçek hamurunda daha böyle ince, daha naif, daha böyle ince şeyler çalışılır.
Hı hı.
Killeri, bunda kil kullanacağım.
Çileklerde kil var değil mi? Evet.
Yapraklarda da kil ama onda da yine çiçek, e, tutkalını kullanabilirim. Silikon kalıplarım var. Çilek olduğu için elimle de şekil verebilirim.
Ama sizin tabii bu yani bu yaprağı bu kadar yani birebir aynı gibi yaptığınız için buna ayrı bir estetik, ayrı bir sanat e, gerekiyor yani. Bu da bir yetenek. Şimdi bunu herkes yapamaz. Nasıl yap- yaptınız bunu?
Bunda da kalıplarımız var böyle. Ee, aslında e, kalıplarımıza yerleştir.
Ha, kalıba basıyorsunuz.
Evet, kalıba yapış, kalıba basıyorum. Çiçek şeklini verdikten sonra böyle bastırdığım zaman mesela bu gülün yaprakları çıktığı gibi yaprak da çıkıyor.
Anladım. Aa, siz sadece yapıştırıyorsunuz bunu.
Ona şekil veriyorsunuz, kıvrımlarını ayarlıyorsunuz.
Hı hı.
Yaprağım nasıl dursun istiyorsunuz. O kısmını ayarlıyorsunuz ve daha sonra belli bir aşamaya kadar hemen mesela yapar yapmaz onu yapıştıramayız, kullanamayız.
Evet.
E, hepsinin belli bir aşaması var, projelendirmesi var. Ona dikkat ediyoruz. Biz de şimdi ilk hemen bir çileklerimizi yaparak başlayalım.
Yapalım. Çilekleri kil hamurundan yapıyorsunuz.
Evet ama dediğim gibi çiçek, e, klasik çiçek hamurundan da yapılabilir.
Hı hı.
Ben onu parça parça yavaş yavaş yapacağım. Bu kalıp çilek kalıbı.
Bu çilek mi?
Evet.
Şu küçükler mi?
Evet.
Ha, daha büyük gibi geldi de gözüme.
<laughs> Yok yok. Şimdi bu modelleme çubuklarım var. İster bununla, isterseniz elinizle, hiç fark etmiyor. Hafif ben bunu bastıra bastıra.
Ha, hamuru içine yerleştiriyorsunuz. Kalıp.
Tabii.
Kalıp da bayağı yumuşakmış yani. Silikon bildiğimiz.
Silikon.
Bakın o kadar da yumuşak.
Tabii tabii.
Hı hı.
İstersek tabii ki çileği, e, el yeteneğimiz varsa elimize de çok rahat verebiliriz. Silikon kalıpta gerek yok ama diğer çiçekleri falan kullanırken gerek var.
Tabii. Ya herkes bu kadar yetenekli olmaz yani. Öyle bir sanat eseri ortaya çıkartacak değil mi? Çok azınlıkta şans, biraz Allah vergisi bir yetenek oluyor o.
Yapılır, yapılır da birazcık dediğiniz gibi deneyim lazım. Yoksa evet.
Deneyim lazım, uğraşmak lazım belki. Kalıp varken e, hem vakitten de kazanmış oluyorsunuz hem de harika bir çilek ortaya çıkıyor. Ay çileği de çok severim.
Şimdi ben bunu <laughs> doldurdum. Ben bunu hafif sıkılamak babından şöyle bir merdaneyle üzerinden gidiyorum.
Merdane ile üzerinden geçtiniz.
Evet. Bize muhakkak bir de altta kullanacağımız mat lazım. Bu istersek yeşil kareli mat olur. Ben bu hamur açma matlarını kullanıyorum. E, istediğim her yerde çok rahat kullanabiliyorum. Ben şimdi bunu yap
Yapıştırdık. Şimdi hemen çıkarabiliyor muyuz?
hemen çıkarıyoruz. Çıkarırken ne yapıyorum? Hafif kalıbı etrafından genişlettim ve elimin ortasıyla da itiyorum.
Hmm.
Bakın.
Ay çilek şeyi oldu bile modeli.
Evet.
O nokta noktaları.
<laughs> Bazen destek alıyorum böyle.
Hı hı.
Çileklerimi ben bir güne yakın bir e, kurutma yapmam gerekebiliyor ya da yarım gün. Çünkü çilekler biraz e, dolgulu olduğu için.
Ay, bu kadar kolay aslında. Bakın iki dakikada çıktı kalıbı vallahi çileğin.
Evet. Elimizle yaparsak nasıl yapacağız onu da hemen göstereyim. Aslında çilek çok kolay.
Hı hı. Bu kalıplardan birçok farklı modelin her şeyi var yani.
Her şey, her şey. Mesela elimle bir yuvarlak yaptım. Hafif elimle alt kısmını sivriltiyorum. Baktığımda evet benim genel itibariyle çileğin havasını verdim.
Evet.
Hafif elimle bastırıyorum.
Sonra o delikleri nasıl açacağız?
Küçük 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 küçük.
Batırarak.
Evet. Daha küçük bir şeyle, kürdanla.
Kürdanla. Hmm.
Mesela bunu kürdanla yaptığım zaman aynen çilek. Bunun e, tabii ki sap kısmı var bir de.
Ay evde artık can sıkıntısı kalmasın. <laughs> Evde artık canım sıkılıyor. Yapacak bir şey yok. Yok yani. Bakın el sanatları tasarımcısı Figen Abiş neler gösteriyor size. Ve herkes evinde bunları yapabilir. Al yap.
Yapabilir. Ee, özellikle mesela e, soğuk seramik ve seramik olayına girdiğimiz zaman aslında e, bir ileri aşaması vardır. Hani e, dönen bir çamuru yaparlar, fırınlanır ya.
Hı hı.
Bir e, biraz daha profesyonel kısmı vardır. Bunlar zaten havayla kuruyor. Havayla kuruduğu için fırınlanma da gerekmiyor.
Hmm.
Fırınlanma gerekmediği için ve havayla kuruduğu için her ortamda çok rahat yapabiliriz.
Harikaymış. Toplamda mesela böyle bir ürünü ortaya çıkarmak kaç saatimizi alır?
Yani iki üç saat içinde çıkarabiliriz. Şimdi ilk başta rahat açabilmek için bu işin mantığını söyleyeyim.
Hı hı.
Hamur açarken ne yaparız? Biz zemini bir un dökeriz değil mi?
Evet.
Bizde de mavi kapaklı bir kremimiz var.
Mavi kapaklı krem.
Evet.
Normalde el yüz kremi yani bu.
Evet, evet.
Hı hı.
Hafif zemine sürdüm. Çok hafif bir şekilde de elime sürdüm. Çok hafif
Şey olur mu? E, vazelin olur mu?
olmaz.
Olmaz.
Sadece bu krem çünkü hamurun e, yapısını bozmuyor.
Hı hı.
Ben bunu açacağım.
İçindeki bileşiklerden dolayı herhalde en iyi bu mavi kapaklı krem diyorsunuz.
Evet. Evet, evet bozmuyor.
Hı hı.
Şimdi bunda kalınlığı ayarlamak önemli. Eğer kalın yaparsam kaba bir çalışma ortaya çıkar.
Evet. Bu şimdi yaprağını yapıyoruz değil mi?
Çiçek. Evet, yaprağını yapıyoruz.
Çileğin.
Çok kalın da açmayacağım, çok ince de açmayacağım. Bakın.
Hmm, ne diyorlar buna? Dur bakayım.
Mantı kalınlığı gibi.
Mantı kalınlığı.
Evet, hafif bir tık kalın bir hamur.
Evet, evet. Çok ince de değil, çok kalın da değil yani.
Şimdi benim,
Hafif ince ama mantı bence iyi bir şey.
evet.
Mantı açarken bazıları kalın açıyor da gerçi.
Şimdi ben <laughs> O da evet göreceli bir kavram. İncesi makbuldür onda da her zaman.
Hı hı.
Ben bir şey tarif ederken her zaman mutfaktaki terimlerle tarif ediyorum. Mesela başka bir çalışma yaparken hani pudingi dökeriz de hafif üstü kurumaya başlar, o zaman üzerine bir şey yaparsınız falan diye.
Hı hı.
Mutfaktaki biz bayanlar mutfaktaki e, mutfakla çok aşina olduğumuz için mutfaktaki kavramlar çok daha işimizi kolaylaştırıyor.
Doğru. Doğru.
Şimdi ben burada yine kalıplar var. Bakın kalıplarım zaten belli.
Yaprak kalıbı.
Yaprak kalıbım var. Bir de bunun gül, gülde olduğu gibi var. Bunda iki çeşit kalıp var. Ben bugün onu <laughs> getirmeyi unutmuşum. Masanın üzerinde bekliyor beni şu an evde.
Hı hı. Gülü mü?
Yaprak.
Yaprak. Hı hı.
Evet. Ben şimdi üç tane yaprağımı çıkardım. Ama bununla da olur.
Evet.
Şimdi ne yapıyorum? Hafif tırtıklı yaprağımı yaptım. Hafif bakın.
Ha, ortadan şeyi, yaprağın şeyini açıyorsunuz şimdi.
Evet.
O dokusunu.
Şimdi, evet. Şimdi bu çalışmalar bize ne katıyor aslında? Ee, parmak bakmakla görmek arasındaki farkı verir, gösteriyor. Mesela bir çileğin yaprağı nasıldır? Renkler hangi renkler vardır?
Hı hı.
Ondan sonra bir çiçek, bir papatyanın yaprağı nasıldır? İnce uzundur ama kaç yapraktır, kaç katlıdır? Aslında bizim e, böyle doğadaki ve yaratılmış olan şeylere çok daha dikkatli bakmış, bakmamızı sağlıyor.
Evet.
Ve ben bunu hafifçe elime alıyorum. Hafif elimle vurdum.
O vurmayı niye yapıyorsunuz?
Bir şöyle bir hava varsa böyle bir oturması için ve kenarındaki şeyleri yok etmeden modelleme çu- böyle çubuğumla birazcık.
Hı. Bu modelleme çubuğu yardımcı oluyor.
Evet, evet. Çünkü kenarının bıçak kesiği gibi olmaması lazım.
Hı hı.
Ve ben bunu şekil vermek için mesela şuradaki şeklim çok daha güzel, iyi duruyor. Hafif böyle verev bir şekil. Ya da bunu da koyabilirim, hiç fark etmez. Bakın.
Yaprağın şeklini biraz değiştiriyoruz, dokusunu.
Evet, nasıl gözükmesini istiyorsam aslında.
Evet, çünkü onu çileğe yapıştıracağız ya.
Evet, nasıl gözükmesini istiyorsam orada tamamen onu ben ayarlıyorum.
Şimdiden formu veriyoruz. Mesela bu halde çileğe yapıştırsak, öyle form versek olmaz mı?
Bozulur.
Bozulur mu? Ha.
Bozulur. Ya da bu e, modelleme çubuğunu kullanmasam bile hafif elimle tık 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 kenarını yaparak o böyle bıçak kesiği ya da makas kesiği deriz ya, böyle net dümdüz bir kesim vardır.
Evet.
Onu görmek istemiyoruz. Ben şimdi bunları hafif hafif koyacağım. Daha sonra biz o kutumuzun kapağını hazırladığımızda aslında ön taslak bir yerleştirmeyi de yapacağız.
Hı hı. Yaprakların formunu veriyoruz.
Evet.
Sonra nasıl yapıştıracaksınız? Çok merak ediyorum <laughs> çileğe.
Çileği yapıştıracağız.
En sonunda da ben yiyeceğim çilekleri. <laughs>
<laughs> Tamam, keşke yenilecek bir şey olsa. <laughs> Seve seve.
Evet. Yenebilir hamurdan yapılsa,
Ee, neden olmasın? Bence bir gün o da çıkacak.
değil mi?
Olacak bence.
Aslında pastalarda mesela oluyor bile. O şeker hamuru.
Tabii. Tabii yeniyor.
Yeniyor pastanın üzerine şeker hamurundan her şeyi yapıyorlar. Bebek yapıyorlar, emzik koyuyorlar. İşte çocuğun doğum günü ise.
Her şey bence o da olabilecek bir şey. Elime bir parça yine kil aldım.
Şimdi bunları boyamasına da geçeceğiz değil mi? Akrilik boyayla.
Boyamasını hafif onu şu anda hafif bir kurumaya bırakıyorum.
Kaç dakika kuruması gerekir?
Ben normalde bir hafif böyle bir e, ıslaklığı hissetmemem lazım. Yarı kurumaya tam geçmesi lazım.
Hmm.
O aşamada kurumaya geçtiği zaman ben bunları monte edeceğim ama tabii ki burada bazı aşamaları biz daha hızlandırılmış bir şekilde yapacağız.
Zaten burada hazırı var mesela.
Evet.
Buna boya boyanabilir mi? Yoksa çok mu kuru artık?
Yok, bu dereceye gelecek. Çok kurumasını istiyoruz.
Ha, çok kuruyacak.
Hazır getirdim bazı aşamaları çünkü kuruyucu, kurumasını bekleyecek kadar süremiz bazen olmuyor bazı çalışmalarda.
Tabii.
Ben şimdi bunu tahminen açıyorum.
Bu hamuru ne için açıyoruz şimdi?
Kapağını kapatacağız.
Kapak. Ha.
Evet, kapağını da kaplamamız lazım. Daha böyle şey duruyor. Birbiriyle bütünleşmiş ve güzel halde duruyor.
Hı hı.
Bunu da yine çok kalın bir şekilde açmayacağım.
Burada. Hı hı.
Kapağımın üstüne getirdim. Ben bunu üzerine.
Kapağı da kapladık hamurla.
Kapağı kapladım. Evet. Daha sonra kapağı böyle elime alıyorum. Şöyle göstereyim. Burada bir bıçağımız var. Burada kapatma işlemini engelli olmaması lazım.
Fazlalığı alıyoruz.
Fazlalığı alıyoruz. Bazen burada biraz eğri bir görüntüyü de seviyorum aslında. Tamamen böyle e, kesilmiş gibi değil de doğal olsun, girintiler, çıkıntılar olsun.
Hı hı. Evet. Şimdi boya da yapacak mıyız burada?
Yapacağız. Hemen.
Yapacağız. O zaman hı hı.
Hemen şimdi şurayı da aldıktan sonra boyama aşamasına geçiyoruz.
Tamam. Kapağı kapladık. Ondan sonra e, süremiz de tabii azaldığı için biz biraz şey kullanacağız süremizi.
Tamam. Evet, hızlı kullanıyoruz.
Bu hazır hazır olanları şimdi boyayacağız değil mi?
Evet.
Hangi tür boyayla olacak bu?
Akrilikle boyayacağız. Hemen.
Akrilik boya ve sonuç itibariyle şu güzel çilekler ortaya çıkacak. Ay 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 ay.
Evet, hemen bir ön eldiven takayım.
Bakın şu tatlılığa.
Şimdi kapağımı boyadım, yerleştirdim.
Hı hı.
Şimdi ben tahmini bir yerleştirme yapıyorum.
Hı.
Bunlarda bir de böyle bir şeylik var. E, yapışkanlık.
Evet. Daha sonra şöyle de göstereyim.
Hamurun üstüne yerleştirdik.
Böyle tahminen bir yerleşim yapıyorum ve kurumayı aslında ben burada e, bırakıyorum tamamen.
Ha, en son boyuyorsunuz o zaman. Bunun üstünde boyuyorsunuz.
Bu daha yapışmıyor.
Ha.
Bunlar, e, ben bunları ayrı ayrı hazırlıyorum. İlk başta bayağı bir ne diyeyim, yarı kuruma aşamasına gelene kadar burada.
Evet.
Yarı kuruma aşamasına geldikten sonra ben bu yaprağı elime aldığım zaman, böyle elime aldığımda eğer o şekli bozulmuyorsa tam o aşamada aslında kaba alıyorum.
Hı hı.
O zaman e, çok rahat e, boyama işlemini yapıyorum ya da ne yaparım? Orada videoda gösterdiğimiz gibi önden hamuru tamamen boya, biraz boya koyarım içine.
Hı hı.
Tamamen elimle böyle bir boyayı yediririm. O zaman boyama işlemine çok fazla gerek kalmıyor.
Anladım.
Ben burada işlemimi istediğim şekli yaparım. Daha sonra kurumasını beklerim, kuruturum ve daha sonra da en son yaptıktan sonra yapıştırıp verniklerim.
Hmm. Bunda mesela öyle yaptığınız gibi değil mi? Bunda daha hamurun içine boyayı yedirmişsiniz gibi. Ama daha çarpıcı canlı bir renk istiyorsanız boyayı üzerine kırmızıda olduğu gibi çilekte yapıştırmamız lazım.
Hemen birazcık da yeşil alacağım.
Bir tane e, çilek üzerinden bir örnek gösterelim. Nasıl boyandığını da bir görmüş olsun sevgili seyircilerimiz.
Tamam.
Çünkü evde, ya evinizi aslında bir atölyeye çevirebilirsiniz. Yani işte bir uğraş arıyorum kendime. Hem zevk alacağım hem de güzel eserler ortaya çıkaracağım. Kendi yaptığım kapağımı işte e, bunun üzerine takacağım diye, değil mi? Kavanoz kapakları yapacağım diye.
Tabii.
Hem sevinebilir hem keyif alabilirsiniz. Eğer el işlerini, el sanatlarını seviyorsanız. Şimdi nasıl oluyor? Çilekler boyanıyor kırmızıyla.
Evet.
Bu kırmızının adı ne? Özel bir rengi var mı?
Bu genelde bayrak kırmızısı.
Ay bayrak çok güzel ama.
Evet. E, bir de şurada güzel, daha böyle bir, evet, şu, burada daha güzel böyle tonlama yapacağım da başka bir kırmızı daha var.
Çok canlı bir kırmızı. Hı hı.
Azıcık alıyorum.
Bu biraz pembemsi bir e, kırmızı. Bu ikisini karıştıracaksınız.
Tonlama yapacağım.
Tonlama. Hı hı.
Bakın farkı görün.
Ha, evet.
Bazı yerlerde açık, bazı yerlerde koyu.
E, çileğin kendi dokusu da zaten öyle yani tek renk olmuyor meyveler. Biraz daha hafif açıklı, hafif koyulu.
Kuruduktan sonra mesela şu gözeneklere ben şey yapıyorum. Sarı sarı noktaları koyuyorum. O e, gözeneklerini koyuyorum.
Hı hı. Bunu kurumasını mı bekliyoruz mesela o sarı noktaları sürmek için?
Evet. Evet. Şu an yaparsam karışır. Ben o sarı noktaları şu an koyarsam koyduğum yerler turuncu renk olur.
Karışır. Anladım. Tabii kuruması gerekiyor önce. Yeşil de yapraklarını da yeşil boyayla şey yapıyoruz.
Evet. Hemen yeşil boya başka bir fırça alıyorum.
Bunu boyarken dikkatli olmam gerekiyor. Elim.
Evet, yeşil de bir görelim. Ondan sonra süremiz azaldığı için.
Yapıştıralım. Tamam, yapıştırmaya geçiyorum hemen. Şimdi ben bunu bu şekilde bir yaprağı daha boyayacağım ve bırakıyorum.
Evet. Nasıl yapıştırıyoruz şimdi? Onu da hemen göster yapalım.
Evet. Boyadım. Farz ediyorum. <laughs> Ben bunu arkaya alayım.
Evet.
Hemen eldiveni çıkarıyorum. Şimdi e, kapağın üzerine, evet, burada da kahverengi tonlarıyla bir açık koyu boyama yaptım.
Hı hı.
Yine fırçayı aldım elime. Benim burada, evet, zaten burada yerleştirmem aslında belli olaraktan yapmıştım.
Çileğimizi aldık.
Onu o şekilde zaten kurudu.
Hı hı. Yapıştırıcı madde ne? Adı ne?
Çiçek tutkalı. Bunda çiçek tutkalı kullanacağım fakat silikon tutkallar da var. Şimdi bunun o kadar çok farklı tutkal çeşitleri var ki.
Hmm.
Bunda çiçek tutkalı yeterli oldu.
Çiçek tutkalı.
Silikon böyle sıvı geçirmeyen e, çiçek tu-, sıvı, e, silikon tutkallar da var.
Tamam.
Şimdi ben bunu, bir de bu tutkallarda şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela bazı yapıştırıcılar gibi sürer sürmez hemen yapışmıyor. Birazcık bunların e, bekleme süresi var. Ben bunu süreceğim. Sürdükten sonra sürdükten sonra hiç oynamamam lazım yerinden.
Beyaz krem gibi. Hmm. Böyle kalacak.
Evet. Su, yaptığım yerde ben onu birkaç saat, gerekirse yarım gün unutmam lazım.
Evet. Anladım. O yarım gün böyle kalacak. Ondan sonra tam anlamıyla kurumuş olacak. Bakın çok da basit aslında. Bu tutkal da hazır satın alınıyor. Yapıştırıp e, üzerine harika bir desen ortaya çıktı. Sadece beklemesi artık bize yarım gün bir gün e, kalıyor.
Evet.
Vallahi çok teşekkür ediyorum.
Yaprak rica ediyorum.
E, sevgili el sanatları tasarımcısı Figen Abiş. E, her seferinde çok güzel şeyler yapıyorsunuz. En son doku resmi yapmış, dokulu resim yapmıştık yayında.
Teşekkür ederim. Evet.
Şimdi de bu güzel e, efendim soğuk porselen uygulamasını yaptı bizler için ve sonucu da hemen görüyoruz.
Evet. Şimdi ben ve ben bunu burada tamamen kurutacağım. Kuruttuktan sonra yarım at vernik süreceğim.
Evet.
Vernik e, su, e, hem tozlanmamasını hem de suya karşı dayanıklı olmasını sağlayacak.
Evet.
Verniğiniz şu an hiç oynatmayalım.
Hiç oynatmayalım.
Oynar. Ama alabilirsiniz.
Oynar.
Dikkatlice tutarsanız şu an hiçbir sorun yok. Tutkalı yeni, tutkalı yeni sürdüğüm için.
Evet, şöyle bir göstereyim dedim. Bu şekilde bekliyoruz. En sonunda bir vernikleyeceğiz ki daha canlı bir renk ortaya çıksın.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ellerinize sağlık, güzel eserlerinize, yüreğinize sağlık. Ee, yine bekleriz efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, şimdi çok kısa bir araya gidelim sevgili seyirciler. Aradan sonra aile devam edecek. Bizden ayrılmayınız.